Duygusal Sevgi Çadırı YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bay Duygusal Çocuk, yani Burhanettin Çoban.
Sen de belki resim çekersin bana.
Bugün arkadaşlar 30 Mayıs'ta uçak düşmesi sonucu şehit olan askerlerimiz için güzel bir şekilde bir anma töreni düzenleniyor.
26 Mayıs 2000.
Askerler bir Sovyetler Birliği uçağına binerek savaşacakları yere gidiyorlardı. Ve uçak iki kez yakıt ikmali yapacaktı. İşte o yakıt ikmalinden ikincisi Trabzon'aydı. Ama ne yazık ki Yomra tarafından inecekti uçak. Yalnız çok yüksek kaldığı için bir kez pisti pas geçti ve tekrar deneme yapmak için dolaşıp gelecekti. Ama ne yazık ki buna yakıtı yetmediği için, uçağın yakıtı yetmediği için maalesef Pilav Dağı'nda maalesef düştü. Pilav Dağı şu Kapıköy tarafında kalıyor arkadaşlar. Orada maalesef düştü. Şehitlerimizin, o şehit pilotlarımızdan birinin ayağı ta şu Şehit Eren Bülbül Camii'nin o tarafında bulunan o çarşı mezarlığına düştü. Oraya kadar fırladı ayağı.
Burhanettin, şunlar galiba askerlerin ismi.
Evet, aynen öyle.
Ama ne kadar asker ölmüş.
Aynen. Hey, o ne biçim söz? O ne biçim söz?
Ne kadar asker şehit olmuş.
Ha, şimdi oldu. Biliyoruz ki Allah yolunda şehit olanlara ölü demek, yani onların yok olup gittiğine inanmak gerçekten yanlıştır. Şüphesiz ki onlar diridirler. Ancak biz insanlar bunu göremeyiz. Hele hele askerlerimizden birinin ailesi, bir tane oğlu öyle bir ağlamış ki resmen şurası, yani gözyaşları şu göğsünü bile hep ıslatmış, vücudunu bile ıslatmış. Şimdi buradaki çok değerli halacığıma sesleniyorum. Halacığım, demin biraz sert davrandım, özür dilerim ama yani bu onların ölüp gittiğine inanmak yanlış.
Şimdi halacığım senden bir görüşlerini alayım ben.
Allah rahmetlerini bol eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun.
Yani eğer uçak bir kere de inebilseydi piste böyle durumlar
Şurada beni çeksene.
yaşanmayacaktı. Evet.
Resmini çeksene.
Evet, şöyle bir evet, birazdan sana resim çekeceğim. Evet. Rabbim bütün şehitlerimize gani gani rahmet eylesin diyorum. Cidden şu anıtın üzerinde yazan bütün şehitlerimiz, hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Hayattan
Evet.
Sen beni şuraya bak.
İspanyol askerlerinin anısına. İşte bütün askerler burada maalesef şehit oluyorlar. Evet, bir Sovyetler Birliği uçağında savaşacakları yere gitmek için binilen uçak da maalesef ki Pilav Dağı'nın orada düştü. Hatta şehitlerimizin kanı, şöyle söyleyeyim, bayağı bir duygusal olacak. Şehitlerimizin kanı zifin çiçeklerine sıçradı efendim. Cidden söylüyorum.
Tamam, beni çek şimdi. Tek tek gidelim.
Yani cidden zifin çiçeklerine sıçradı şehitlerimizin kanı. Ve pilotlardan birinin ayağı da ta şu çarşı camiine kadar, şu mezarlığa kadar uçmuş. Vay be.
Hadi çek beni bakalım.
Tamam, şimdi çekiyorum. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.